Arkadaşlar bugün oruç tuttuğumuz için babam 3 tane abur cubur alma hakkı verdi.
Sen de mi oruçlusun?
Evet.
Allah kabul etsin. Hadi o zaman gidiyoruz.
Arkadaşlar ben yani iftara biraz daha kolay ama hala açtım.
Evet, tutacaksınız tabii.
Baba 3 tane değil de istediğimiz kadar alsın mı?
Daha hiç su içip yemek yemedik.
Olsun, tamam.
Yes.
Daha hiç su içip yemek yemedik.
O zaman tüm marketi alırım ben.
Ne alacaksın?
Tüm marketi alırım.
Yok, tüm marketi almak yok ama
Birkaç tane.
birkaç tane alabilirsin, evet. Hadi gidelim.
Arabayla gidelim mi?
Hayır, arabayla olmaz.
İstediklerimizin tüm hepsini al ya.
Market çok yakın, arabayla olmaz.
Peki motorla?
Motosikletle de olmaz. Market çok yakın nasıl?
Baba ya.
Hemen gidip gelelim. Naimeciğim bak burada kediler kavga ediyor. Ayır bunları. Ayrıl bakayım hadi. Pişt. Git hadi. Git ayrıl.
Oo, o ses kediden mi çıktı?
Tamam. Evet, kedileri de ayırdık.
Şey bebe, aa bak arabada var.
Evet, Fenerbahçe almış.
Baba, baba biz de alalım mı arabaya?
Efendim, alalım.
İstediğimiz tüm abur cuburları.
Anlamadım.
İstediğimiz tüm abur cuburları.
Tamam. Ama o kadar paramız çıkar mı acaba?
Var. Var.
Hadi yetiş ablana sen de. Orada bekleyin ikiniz de. Bekleyin, sakın kımıldamayın. Orada bekleyin. Gelin şimdi, hadi gidelim. Düşün önüme. Sağdan sağdan. Çocuklar hangi markete gideceğiz?
Şak.
Şok mu istiyorsunuz? BİM mi istiyorsunuz?
Şok.
A101 mi?
Ya hepsine gidelim.
Hepsine hepsine baba.
Tamam.
Bak şimdi.
Hangi abur cuburu ben?
Arkadaşlar bakın şok orada. Şimdi hemen koşalım da buraya.
Bekleyin yavaş yavaş.
Babacığım şoka gidelim mi?
Babacım yok, ben de gireyim mi?
Gir bakalım nasıl şoka giriyorsunuz.
Aa, şoka girdik.
Gir bakayım. Evet, şoka girdiler arkadaşlar.
Bir tane sepet alalım mı?
Alabilirsiniz.
Evet. Zehra gel öne bin de seni süreyim.
Hayır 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 hayır. Geç kızım sen de ablanın yanına.
Ben baba bak ne buldum.
Baba.
Bunları buldum.
Baba.
Evet, güzelmiş.
Bir de su.
Baba. Baba.
Güzelmiş.
Baba.
Efendim kızım.
Damla.
Tamam al. Sen de alacak mısın ondan Zehra?
Ben de bir tane bundan.
Ekstra mı? Tamam.
Bir tane de bundan.
Göster bakayım. Tamam.
Ben onu hiç sevmedim. Bir kere yedim, çok güzeldi. Sonradan çok kötü.
Tamam hadi. Alın, başka ne alacaksınız?
Tamam, devam edelim.
Yani.
Devam.
Tabii ki de en sevdiğim al benim. Ay niye?
Sürpriz yumurta alsam olur.
Zehra sen al, ben yiyeceğim mi?
Ben sürpriz yumurta alsam olur mu?
Hayır, sürpriz yumurtaya karşıyız, onu sevmiyoruz.
Ama da ben bundan alayım. Olur mu?
Bundan ne?
Olur mu?
Hangisi?
Bunu alacağım.
Ama bunu kendime değil sana alacağım.
Ben yemeyeceğim.
Bundan alacağım.
Tamam, alabilirsin.
Kırmızısını alacağım.
Vermem.
Hangi rengini alsam karar veremedim.
Hadi ya.
Tamam mıyız?
Ne aldın sen?
Değiliz değil.
Ben de alacağım.
Gel gel abla.
Ama ben lacivert alacağım ki sarı lacivert olsun ki
Birazdan dolaptan beğeniriz.
En büyük Fenerbahçe olsun.
Fenerbahçe.
Tamam, doğru.
Ya da ben bunun yerine bunu ya da bunu da alayım. Bakayım. Hayır, bunu alacağım. Ben de en sevdiğim sos var mı diye bakayım.
En sevdiğim sos yok gibi.
Aa, bunu unutmadım.
Ya yok en sevdiğim sos ya. Neden hiçbir şey de gelmiyor bu ya? Ben de bunu alacağım o zaman.
Baba gel, bunu çıkmış.
Tamam.
Alma ya.
Ondan aldık ya biz, evde var ya.
Aldılar ya.
Gel bak. Gel bak. Gel bak.
Yani biz artık oyuncak oynamıyoruz ya.
Ben de kendime bunu almak istiyorum.
Baba bak.
Yok hadi bak.
Baba bak. Baba bak. Göster ya.
Evet, çok güzel.
Ama ondan bize var ki. Hem ben oyuncak oynamıyorum.
Hadi gidelim.
Baba gel gel. Meyveli yoğurt bölümüne gidelim.
Meyveli yoğurt bölümü.
Evet.
Karpuz çekelim.
Yok daha bir şey yok.
Zehra hayır, düşürürsün onu. Oğlum düşürürsün kızım, ne yapıyorsun?
İstiyorum.
Karpuz mu?
Evet.
Ama bu baya kötüdür ya.
Güzel ya.
Arkadaşlar meyveli yoğurt bölümünden bir tane bundan al.
Ne aldın bakayım?
Milkshake aldım.
Sen ne aldın anneciğim?
Bu kadar.
Süt dilimi. Kızım siz bir daha bence <clears throat> oruç tutmayın ya. Oruç tutacağınızda bizi batırdınız ya.
Bunu almayacağım.
Bu ne abi?
Ben de bundan alacağım.
Zehracığım.
Tamam. Arkadaşlar şimdi gidelim.
Anneniz yoğurt istemişti, yoğurt.
Aa, büyük var mı?
Evet.
Burada sıra.
Ama dur gel.
Ha dur, almayın. Yoğurdu alırız, acele etmeyin.
Baba, baba, şunu da alsana.
Ben de ondan alayım.
Ne istiyorsun? Meyve suyu mu Zehracığım?
Evet.
Tamam al ablası, sen de bir tane al. Ama o aldığın ne biliyor musun?
Ne?
Kayısı.
Biliyorum arkadaşlar, seviyorum artık.
Allah Allah. İyi bakalım.
<laughs> Koy. Arkadaşlar şimdi ödemeye gideceğiz. Hadi şimdi koşalım kasaya.
Devam.
Hadi gidelim kasaya.
Ay.
Böyle bayram şekerleri de gelmiş şoka arkadaşlar. Almak isteyenler alabilir.
Bayrama kaç gün kaldı bu arada?
Bayrama 20 kaç gün var ya? Bayrama çok var daha ya.
Ha. 20 gün daha sonra.
20 gün yok, 20 günden az var ya.
Arkandayım.
Bugün kaç? 13. gün. 17 gün falan var bayrama.
Ha.
Evet.
O zaman ben bayram için odamızı güzel silerim. Zaten daha dün sildim.
Tamam.
Aa, Nazo.
Hayır, onlar güzel değil. Hadi. Hadi yürüyün yürüyün yürüyün.
Hadi bakalım şimdi kasadayız. Beklerken böyle bunları diyeceğim.
Buyurun. İyi akşamlar. İyi bizi çekme emmi o beğenmezse.
Poşet alacak mıyız?
Tabii poşetsiz olur mu?
Peki.
Baba.
Evet arkadaşlar, şimdi gidelim.
Kaç para tuttu? Takipçilerine göstermek ister misin kaç para tuttuğunu?
Olur. Nerede yazıyor?
İşte yazar. Evet arkadaşlar, 182 lira 80 kuruş.
Evet arkadaşlar, ama yani bir poşet doldu yani.
Evet, poşet doldu.
Şimdi eve gideceğiz. Bunlar bize bir hafta yeter yani. Annem okula da koyar bana. Çok güzel olur.
Bana da. Bana da.
Tamam, görüş.
Bana da.
Zehra'ya da değil mi? Tamam, şimdi o zaman takipçilerinize bir şey söylemek ister misiniz?
Görüşürüz arkadaşlar. Evet.
İsterim.
Arkadaşlar, like atıp abone olmayı sakın unutmayın. Görüşürüz.
Ben de bir şey söylemek isterim.
Söyle.
Like atıp abone olmayı sakın unutmayın. Görüşürüz.
Görüşürüz. Hadi el sallayın. Görüşürüz.
Arkadaşlar, size önce bir şey gösterebilir miyim? Bakın şuradaki pembe çiçek açmış ağacı.
Nerede?
Bak orada.
Ha, ağaç, evet. Oradaki ağaç pembe çiçek açmış.
Evet.
Ne ağacı ola ki o acaba?
Ay.
Ne ağacı ola ki o?
Bence gül ağacı olur.
Gül ağacı mı var?
Çok güzel açmış, doğru. İyi, hadi görüşürüz.
Görüşürüz.
Görüşürüz.